Evet arkadaşlar, bugün Gülağaç'a özgü meşhur düğün makarnasını yapacağız sizinle birlikte. Soğanlarımı ilk olarak soymaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı doğramaya başladık. Küçük boy 4 tane soğan doğruyoruz buna.
Dilediğiniz kadar doğrayabilirsiniz de.
Dilediğiniz kadar da doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Kaç kişiyseniz.
Tamam, bırakalım.
Biz 5 kişiyiz. İnce ince doğramaya başladık. Bu vlog videosu olacak. İlk videom. Soğanımızı içine atıyoruz. Bunda bir tarif vermeyeceğim arkadaşlar. Sadece vlog çekmek istedim. Yağı göz kararı koyuyoruz.
Göz kararı.
Evet.
Göster, ben de göster.
Bunun ölmesi <laughs> gerekiyor.
Musa. Gel.
Ben de göstereyim.
Pembeleşene kadar yoğurmak gerekiyor.
Bunun pembeleşmesi gerekiyor. Pembeleşinceye kadar karıştırıyoruz. Pembeleşmeye başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş. Suyumuz da kaynayacak birazdan inşallah. Alsam ne olur?
Soğanları pembeleşene kadar kavurduk. Şimdi kıyma ekliyoruz. Dilediğiniz kadar kıyma katabilirsiniz. Kullanabilirsiniz.
Bir tarif değil.
Biz 250 gram.
Bu bir tarif değil.
Evet.
Biz kişi sayısına göre yaptık. Biz 250 grama yakın yaklaşık bir kıyma koyduk.
Evet.
Tahminen. Şimdi ikisi tekrar kavrulacak. Suyunu çekecek kıyma içinde.
Aynen. Suyunu bırakacak.
Suyunu bırakana kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Makarnanın da tuzunu attık. Onu da göz kararı yaptık arkadaşlar.
Bu bir tarif değil arkadaşlar.
Bu makarnayı yaparken sosuyla birlikte herkesin emeği var arkadaşlar. Sadece benim yok. En çok da kuzenimle ablamın. Domates biber koyuyoruz buna doğrayıp. Ama biz menemenlik katıyoruz. Yumurta yok zaten menemenliğin içinde.
Yazdan
Kış ayında oldu.
Kış ayında menemenlik kattık arkadaşlar. Yazdan bunu hazırlıyoruz. Kışa hazırlık. Yazın kışa hazırlık olarak birçok şeyimizi evde yapıyoruz. Hazır almıyoruz biz.
Doğal.
Doğal arkadaşlar her şeyimiz.
Bahçede.
Normalde biberle domates atılır buna doğranıp ama biz menemenlik atmayı tercih ettik.
Biberi çekemiyoruz.
Yarımdan biraz fazla yemek kaşığı salça atıyorum içine.
Birazcık daha. Az daha. Tamamdır.
Kaynayan suyumuza makarnayı döküyoruz.
Anne.
10 ya da 15 dakikada pişecektir zaten bu.
Hı hı.
Bekleyelim.
Bunu ara ara karıştırıyoruz arkadaşlar, dibine yapışmaması için. Pişirmeye bırakıyoruz artık. Arkadaşlar 2 diş sarımsak soydum. Makarnamın altına yoğurtlu sarımsaklı sos hazırlıyorum. Sarımsağımı eziyorum şimdi. Bir çay kaşığı kadar tuz attım. Göz kararı yoğurt atıyorum içine, altına. 4 kaşık yeter diye düşünüyorum. Yoğurt az olduğu için biraz daha yoğurt ekliyorum ben buna. Karıştırıp geliyorum. Sosumuza makarnamızın suyundan döküyoruz.
Birazcık daha. Az daha koy. Tamamdır.
Düğün makarnası arkadaşlar.
Bu kaynayacak.
Çok güzel oluyor.
Davet makarnası diğer tabiriyle.
Evet.
Bizim Gülağaç'ımızda meşhur bir makarna. Bekleyelim kaynasın. Bu zaten hazır sayılır.
Bizim Gülağaç'ın tabiriyle yoğurdumuzu özledik arkadaşlar.
Yanına da kompost açalım mı?
Nasıl istersen.
Güzel olur.
Tamam. Yoğurdumuz hazır artık. Arkadaşlar bu kompostu aranızda mı bilenler vardır. Karınca misali biz yazın yapıyoruz, kışın yiyoruz bunu. Makarnamızın yanına koyup yiyeceğiz, içeceğiz. Siz nasıl tabir ederseniz.
Gel abi.
Şekeri dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bir suyla karıştırmanız gerekiyor damak tadınıza göre.
Damak tadına göre. Vereyim istiyor şeker.
Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra kompostamızı içine ilave edeceğiz. Hepsini boşaltıyorum şimdi içine. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kompostamız hazır. Koymaya başladım arkadaşlar tabaklarımı.
Temiz. Kaç tane olursa koyabilirsin. Son boncuk kaldı. Ben kaşıkları falan koyayım.
Evet arkadaşlar, soğuk su ekliyoruz makarnamıza. Ondan sonra süzeceğiz. Makarnamızı süzüyoruz arkadaşlar. Elekte. Bu bizim Gülağaç'ın davet makarnası. Soğuk sudan geçiriyoruz üzerinden sıcak kalmaması için.
Yemeklerimizin yanında içecek gibi kullandığımız kompostalarımız hazır arkadaşlar. Makarnamızı sarımsaklı yoğurdumuzun içine döküyoruz arkadaşlar.
Kaşık al, biraz karıştır. Birazcık ayıralım mı?
Sosumuzu döküyoruz arkadaşlar yavaş yavaş.
Arkadaşlar soframız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.